Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Selamlar gençler, CSGO'da bir tane Knife Hunt diye bir map var, onu oynuyoruz. Yanımda Gökhan ve Arda var, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne haber bebeğim?
İyi kardeşim, sen nasılsın? Ananı satayım, kim oldu?
Oğlum 2 dakikada nasıl buldun ya? Ya vur, dur sıkma. Ya vurma.
Ama Yakup neredesin?
Ya.
Kardeşim canım benim, nasılsın?
He?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Hadi eyvallah. Kanka bir tane daha bıçak var mı?
Arda var mı? Bokumu var. Şaka yaptım. Bu el benim de artık.
<laughs>
Ha?
Oo! Yani restart atacağım.
Sağda.
Şunu şöyle yapayım da disconnect yapmayayım. Disconnect. Ha, ilk ben bulacağım. Gökhan hemen buluyorsun oğlum ya.
Çık şuradan. Vallahi buldum.
Ya ananı satayım ha.
Ya,
Ya bukta kaldım.
Neredesin?
Ana bıçak aldım.
Ya yemin et.
Yemin ederim.
Yürü bakayım, bekle, öldürme. Var mı yok mu? Neredesin? Gel üst kata gel. Çocuğu. Ananı varmış lan, iki tane bıçak mı var?
Oğlum iki tane daha bıçak mı? Buradan kanka bak şöyle bir açayım dedim. Şuradan böyle E'ye bastım, bıçak geldi elime.
Tamam o zaman. Evet.
Eyvallah. Çık.
Kesin üst katta bir bıçak. Şuradan geçiriyor Yakup.
Çık lan. Ya çık.
Açın, açın.
Oğlum bıçak nerede?
Beyler videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyoruz.
Hayda.
ya bıçak nerede?
Dışarıda olabilir mi?
Ben bulurum şimdi ama.
Kanka
Kim buluyor?
Ananı
Kim buluyor?
dışarıda var mı? Dışarıda oluyor mu bıçak?
Ya şeyde abi bıçak var, arada bıçak var.
Kim burada?
Ananı.
Kim buluyor?
Fıştı Arda ya.
Vur şunu. <laughs> Yakup dikoy at kanka.
Yok ki.
Hadi.
<laughs> Sen kim? Sen kim? Aa!
Ve öldü.
Abi. Eğlenceli bayağı ya. Hadi go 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 go.
Kanka ben şimdi var ya efsane oynayayım. İyi bak. Ha, git abi. O dikoyu geri çal.
Bak bulacak köpek.
Yok lan ne bıçak. Bir çıkın lan bu şey yapma. Aha buldum.
Şey.
Baba buldu. Gökten yok bulmadım. Şaka yaptım. <laughs> Mallar. Kesin Arda buldu şu an bizi trollüyor şerefsiz.
Yemin ederim bunları. Aha kaç.
Ya çık çık. Oğlum buradan bıçak nerede birader?
Kesin birinde de bizi trollüyor.
Kesin Gökhan'da.
Yok bende değil şu an.
Ben de değil.
Vallahi bende değil.
Ben de bilmiyorum.
Aa ben değişik bir yere geldim lan.
Aha dur şurada olabilir.
Nerede olabilir ki abi şu bıçak? Çok mu zor?
Ne bileyim.
<laughs> Herkes arıyor.
Sakladım.
Dışarıda olmuyor, evde oluyor kesin.
Sen de değil mi? Sen de, sen de, sen.
Yok vallahi bende değil.
Nerede?
Hayda, bug mu oldu?
Buraları hızlandırırız.
Aynen.
Yok oğlum bu olmaz. Şurada bir yerde kesin de.
Yok, bıçak yok. Vallahi yok.
Bir trollüyor musunuz kuşlar?
Yok. Burada da yok. Nerede?
Her yere basın.
Ya kesin birinde de bizi trollüyor.
Kesin üst katta abi. Bir yerde kesin.
Bende yok yemin ederim. Ya ben başlayacağım, dışarı çıkıyorum. Yok içeride.
Oğlum nerede bu?
Arıyorum.
Birisi bulsun da ölelim ya.
Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Arıyorum arıyorum bulamıyorum.
Ölmeye bile razıyım şu an ya. Restart mı atsak Gökhan?
Ben de.
Bir dakika.
Neyse beyler devam ediyoruz. Bıçağı bulamadık.
En iyisi.
Hızlandırdık orayı. Vallahi şu an kanser oldum ha.
Aynen ya bir bulam.
Üst katta.
Aynen.
Ya yapma bak.
Gökhan kesin buldu ha.
Yok. Vallahi arıyorum.
Hadi eyvallah.
Ya.
Helal.
Ya abi vallahi hiç bulamadım ya.
Biri bulamazdık zaten etkili.
Gıcık oldum.
Aha,
Ya öldürme beni.
ya bir dur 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 vurma bak vurma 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 vurma.
Nerede Yakup?
Ay bukta kaldım.
Evde bence iki tane bıçak var. Zaten bir şey buldu ya.
Şurada mı lan?
Abi bakın abi mutfağa git mutfağa gitsene bir. İkinci bıçağı gördüm ben.
Hı.
Mutfağa git. Bak sağ şeyi aç bak orada.
Oha, Yakup gel bir bıçak var abi, şu bıçağı al.
<laughs>
Ben onu almaya çalışıyordum sen buldun öldüm.
Lan vallahi bıçak var, gel.
Öldürürsün onu bakayım. Hani bıçak nerede?
Ha şurada bıçak var.
Yemin ederim.
Ha
Nerede aga?
Aa içeride içeride içeride.
şurada şurada.
Hani?
Aşağı bak aşağı. Dolabın içine bak.
Kör ya.
Hani oğlum?
E bas. Heh. Gel.
Ya abi.
Aa. <laughs>
Beyler video like atmayı unutmayın. Like atın beyler. Ananı ya.
İyilik atın beyler, iyilik atın.
Bıçak arasın çok yok.
Oğlum bir kere de ben bulayım aga ya.
Beri bak beri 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 beri. Arıyor kanka, bulamıyor ki zaten.
Ako beni bak.
Beri bak beri beri.
Gıcık oldum ha. Bir kere de ben bulayım, ben öldüreyim sizi ya.
Sen bizi öldüremezsin ki.
Hiç mi bağlı yok bende?
Ne var ki abi? Çık bakayım. Şurada vardır kesin.
Yok. Aha gene ara.
Yine mi buldu? Yine arıyor.
Gene mi lan?
Korktum amına koyayım. Ne yapıyorsun Arda ya?
<laughs>
Oğlum baba gene mi bug oldu?
Yo ben arıyorum şu an.
Var.
Kesin burada bir yer.
Ben de arıyorum.
Ya ne yapıyor?
Çık bir Yakup.
Ya kesin birinde ya.
Yok bende değil.
Bende de değil.
Şu ne lan? Yok.
Uf, nerede bu gene ya?
Gene restart mı atsam hocam?
Dur araya kat.
Yok yok, arayalım. Ve bir yıl sonra bıçağı nasıl buluyor? Aha aha aha, Gökhan abi de bıçak gördüm.
Hı?
Evet.
Hani?
Gökhan abi de kaç kaç kaç.
Ne bıçağı mı al salak ya.
Ya,
Ben bile korktum anasını satayım.
<laughs> Allah öyle bir deli ki. Ya.
ya tak diye buluyor bu dakika ya. Kaç. Ya dur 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 Allah'ını seversen.
Allah.
Hadi be, kapatamadım.
Allah. Yakup Yakup.
Kapatamadım.
Gel bıçak ara gel ikinci bıçağı arayak gel.
Siktir.
Ya ay öyle yok ya, öldür.
Öbür bıçak nerede? Şuradan mı? Gel bak.
<laughs>
Bıçak ara seni öldürmüyorum oğlum.
Kesin buldu bak. Gülüşe bakar mısın? Kesin buldu.
Yok. Gel lan abi buldum gel gel buldum gel.
Alt katta.
Nerede lan bu Arda?
Yakup bıçağı buldu, bıçağı buldu.
Yok oğlum bulsa gelirmez.
Daha demin güldü ya, ondan anladım ben, bıçağı buldu. Bak şimdi konuşuyor.
Kardeşim salak.
Neredesin lan? Öldüreyim seni.
Ya bokumu öldürürsün.
Şaka yaptım lan. Hey. Aşkım. Hadi. Hadi son el olsun.
Arda bir dakika izin ver de Yakup arasın Yakup. <laughs>
Son round
Peki.
Arda gitme bir Yakup arasın.
olsun bu sefer. Bu sefer ben bulayım.
Elleme ya Arda gitme Arda gel.
Bırak bırak bırak. Vallahi bırak.
Arda gitme Arda.
Çık.
Gel bir gel.
Bu sefer ben bulacağım.
59 bak Arda.
Ya ben.
Ha, Arda 59 40'a kadar elleme. Bak elleme diyorum Arda.
Oğlum yani.
Yok, aman Tamam ben de başladım.
Ya dur be. Tamam başlama ya. Oğlum bir kere de ben bulayım vallahi ya. Videoyu kapayamam ha, bulmam lazım.
Ya aranmıyor ki.
Arıyorum ya, bırak bırak. Siz bulmayın, elleme. Ya elleme ya.
Tamam bulursam sana gösterir sana vereceğim. Bırak çık ya. Çıkar mısın? Geç.
Oğlum bir dakika ben bulacağım. Siz ellemeyin, elleme, ben bulacağım.
Siktir git. Biri bir şey buldu. Arda buldu.
Ya Arda ya ver ya.
Yok, bulmadım.
Arda.
Bulmadım. Yemin ederim bulmadım.
Aha, Burada da var. Aa şurada galiba. Çık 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 çık. Bismillah, hadi orada çıksın ya. Ya çık. Hoş. Ya abi ne yapıyor?
<laughs> Blokluyor.
<laughs>
<laughs> Blokluyor.
Hayda.
Nerede lan bıçak? Bilmiyorum. Ya kesin dışarıda da olabilir bu bıçak. Ha, dışarıya hiç bakma.
Yo dışarıda olmuyor. Hadi Yakup hadi Allah'lara. Dur, buldum gibi sana vereceğim.
Ya yok. Ben bulacağım. Çık çık.
Aynen o bulacak.
Aa buldum. Buldum.
Nerede?
Buldum.
Aa sıçtı.
Kaç.
<laughs>
Yakup Allah. <laughs> Arda ne geziyorsun orada? <laughs> Bug yaptı. Arda bug yaptı kanka. <laughs> İkinci katta lan, ikinci katta.
Sen kim?
<laughs>
Sen kim? Ya hayda. Yürü git ya.
<laughs> Ben buradan çıkmam ki.
Hadi ben kaçar. Kanka restart atabilir miyiz?
Hayır.
Oha!
Oha. <laughs> Arda. Arda yendi. Hadi gel soru.
Hadi. Ya. Aldı birisi bıçağı, duydum.
Yok. Aldı. Kim aldı?
Gökhan almıştır. Gökhan sessiz, Gökhan aldı.
Kesin. Kesin kesin.
Aldım aldım. Almadım işte. Aldım. Aha buldum.
Yalnız.
Kaç kaç.
Geçmiş olsun. Nerede?
Gökhan beni öldürme kanka, ben buluyorum.
Nerede? Nerede?
Gökhan ben arıyorum, beni öldürme.
Çık bakayım.
Gökhan beni öldürme.
Göstereyim gel göstereyim. Arda gel.
Gökhan beni öldürme, ikinci bıçağı bulacağım.
Geç kanka. Geçeyim mi? Allah'ın mı Arda kardeşim benim, vurma ne olur. Onun yerini göstereceğim. Kalbimi kırdım be. Lan Arda'nın bir karambit var.
Aa ikinci bıçağı buldum. Bıçağı buldum. Ha gel lan.
Dur Arda dur, vurma Allah'ın Arda vurma Arda ne olur.
Gökhan'a mı vurdun oğlum sen? Oğlum sen kimi vuruyorsun lan?
Arda. Arda adam Arda. Arda geçin ne olur bak. Arda. Bokum ye. Arda ben saat çıkartır mıyım burada?
<laughs> Sen kim kardeşim be?
Sokmam ki.
Hadi eyvallah.
<laughs>
Sen kim?
Run.
Kanka vurma Allah'ın bıçağı alacaktı.
<laughs> Neyse beyler, videoya like atmayı unutmayın.
<laughs>
Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın. Bitirsenize lan, bay bay de.
Bay bay.